TEM otoyolunda ilerliyorum. Ankara istikametindeyim. Biraz sonra buradan çıkış yapacağım. Sancaktepe, Kartal, Maltepe çıkışından çıkacağım. Vitesim 4'te, hızım da 80'de. Çıkış yaparken hangi hıza düşmem lazım? Burayı hangi hızla dönebilirim? Onunla ilgili ipucu vereceğim size. Öncelikle sinyalimi verdim. Sağ aynadan gelen giden var mı kontrol ediyorum. Emniyet şeridi olsa biri gelebilir. Bakın tabelayı gördünüz mü? 70 yazıyor. Yani bu çıkıştaki virajı aşağı yukarı 70 ile gidebilirsiniz diyor. Biraz daha ilerledim, 50 diyor. Yani burada ideal hız 50'ymiş arkadaşlar. Ben şu an 60-70 aralığındayım. Burayı dönebiliyorum ama acemilik sürecindeyseniz, yeni trafiğe çıkıyorsanız buradaki tabeladaki hızlara göre dönün arkadaşlar. Bir otobandan çıkış yaparken, dönüş yaparken hızımı kaça düşürmeliyim, vitesi kaça düşürmeliyim, bunu anlamanın en iyi yolu, bilmediğiniz bir yolsa o virajın keskinliğini de önceden bilmiyorsanız girişten önceki hız tabelasına bakmanız arkadaşlar. Hız tabelasını gördüğünüzde o size orayı kaç kilometre hızla dönebileceğinizi gösteriyor. Bu kadar basit. Umarım faydalı olmuştur. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ve kaydetmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.